Beşeriyeti maddi ve manevi tehlikelerden ve gazab ilahiden kurtarmaktır. Bak insanlık artık Allah'ın gazabına tam bağrını açtı. Allah'ın gazabı artık şeysiz geliyor. Perdesiz geliyor, perdesiz. Bak Allah'ın gazabı artık perdesiz geliyor. Ve daha gelecek, daha gelecek, daha gelecek. Öyle yüz bin, iki yüz binden kurtulursak, beşeriyet kurtulursa öpsün başına koysun. Bundan sonra milyoner milyoner insanlar ölecek, göreceksiniz. Sadece Türkiye'de değil. İngiltere'de göreceksiniz, Amerika'da göreceksiniz, Fransa'da göreceksiniz. Göreceksiniz bu ölümleri. Allah artık gazap ediyor. Bu gazabın söndürülmesi lazım. Allah'ın gazabını söndürecek tek şey ne diyor? Alem İslam'ı birleştireceksin, sırtını onlara dayayıp Kur'an'ın emir ve yasaklarını devlet olarak tatbik ettiğin zaman o zaman beşeriyet maddi ve manevi tehlikelerden ve gazab-ı ilahiden kurtulacak. Bunun başka yolu yok gözüm, yok, yok, başka yolu yok.